Türkiye Yazarlar Birliği Muğla İl Temsilcisi Profesör Doktor Sayın Namık Açıkgöz bizi bekliyor. Sayın Açıkgöz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler.
Teşekkürler katıldığınız için. 2013 yılında haberde de verdik. UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miras listesine de alındı Türk kahvesi. Aslında önemini anlatmak için belki kısa bir yolculuğundan bahsedebiliriz. 500 yıllık bir içecek. Yemen'den geldiğini biliyoruz Osmanlı'ya. Sonrasında Avrupa'ya yayıldı. O kısaca hikayesinden bahseder misiniz Türk kahvesinin? Sonra dünyadaki yerini de ayrıca soracağım.
Evet, kahve ilk defa 9. yüzyılda, yani 800'lü yıllarda keçilerin kırmızı meyveyi yiyip dinçleşmeleri, hareketlenmeleri, sağlıklarını korumaları üzerine çoban tarafından fark ediliyor, keşfediliyor ve bu kırmızı yiyecek, dallardaki kırmızı yiyecek insanlar tarafından da yenmeye başlanıp insanlara dinçlik veriyor, uykuyu gideriyor, asabiyeti tembih ediyor derler eskiler. Yani sinirleri geriyor 9. yüzyılda ve daha sonra insanlığın ortak içeceği olma yoluna doğru yol almaya başlıyor. Ama bu ilk ortaya çıkışı Habeşistan'ın Kaffa bölgesi. Kaffa bölgesi olduğu için kahve oradan Arapçaya geçmiş, oradan da bizim dilimize ve bütün dünyaya değişik seslendirmelerle dağılmış. Ama kahvenin esas Arabistan Yarımadası'na geçmesi ve hac yolcularının da kahveyi tanımasıyla yavaş yavaş dünyaya dağılmaya başlamış. Fakat asıl önemi Şeyh Şazili, Kuzey Afrikalı bir şeyhtir malum. Şeyh Şazili hacca giderken muhtemelen gene Habeşistan topraklarından geçmiş ve orada kahveyi içince kahvenin insanın uykusunu ve uyuşukluğunu giderip zindelik verdiğini fark edince uykuyu giderip Allah'ı daha çok zikretme faslından kahveyi içmeye başlamış ve ilk defa Şazili geleneğinde, tarikatinde de tabiri caizse milli içecek gibi olmuş ve oradan diğer tasavvuf ehline yayılmış. Bu tasavvuf ehlinin taşıdığı kültür zamanla işte bugünkü Suriye'ye kadar gelmiş mesela. Suriye'de Halepli Hakim ve Şamlı Şems adlı iki kişi bu çekirdeği Anadolu'ya getiriyorlar 1551 yılında. 1551 yılında olduğunu nereden anlıyoruz? Ayvan Sarayı'nın kahvehane mahalli eğlence diye bir mısrağı kaydettiğini görüyoruz. Bu mısrağın ebced hesabıyla tarihi 1551-1552 yılına, miladi yıla denk geliyor. Hicri 959 yıla denk geldiği için o yıllarda olduğunu tahmin ediyoruz. Veya İbrahim Peçevi Efendi de 1554 yılında geldiğini söylüyor İstanbul'a. Tabii 51-54 fark etmez. Yani şu 3 seneyi 4 seneyi mi tartışacağız <laughs> koskocaman kahve kültürünün olduğu yerde. Ne olursa olsun bu kahve gelmiş ve İstanbul'da kendi kültürünü yaratma özelliği olan bir içecek olarak gelmiş. Bütün içeceklerin etrafında bir kültür vardır. Ama kahve kültürü kendi kurumlarını da getirerek kendi ayinlerini, kendi kapkacağını, kendi mekanlarını, kendi edebiyatını, başlı başına bir kahve edebiyatı vardır. Nitekim benim Kahvename adlı kitabım da <coughs> bu edebiyatın klasik dönemde ve halk edebiyatında, manilerde, yeni Türk edebiyatında kısmen nasıl vücut bulduğunu aktarır.
Sayın Açıkgöz,
Dolayısıyla
tabii Türk kültürüne girişi burada tabii sosyal ilişkilerde, yani sadece bir içecek olarak değil aslında birçok ritüelde, kız isteme ritüeli, işte dostlukların pekişmesindeki bir kahvenin 40 yıllık hatırı vardır gibi bir ifade. Bunlar zamanla oluştu değil mi? Bunların hikayesinden de bahsedebiliriz. Yani sosyal ilişkilerde de oldukça kuvvetli bir yere sahip.
tabii tabii. Kahvenin 40 yıllık hatırı olması yeni bir hikaye ama çok köklü, çok esaslı bir hikaye. Dinleyicilerimiz, seyircilerimiz biliyorlardır ama biz et tekrarı ahsen ve levkâne 180 fehvasınca kısaca hulasa edelim. 1895 yılında İstanbul Yemişçi İskelesi'ndeki bir kahvede bir zabit geliyor. Aslı aslı kestiği kestik zabitlerden birisi. Bütün kahve halkına benden, kahvehane halkına benden kahve diyor ama şu köşede oturan Rum'a verme diyor. Herkese veriyor kahveci Yusuf. O Rum'a da ayrıca gidiyor veriyor. Bu benden sana helaldir diye ona bir fincan kahve veriyor. Neyse aradan zaman geçiyor. 1905-1910'lar malum Yunan isyanı. O Yunan isyanı esnasında bizim Yusuf askere gidiyor. Samos Adası, Sisam Adası'na. Orada esir düşüyor ve esir düştükten sonra birkaç yıl sonra esir pazarında satılıyor. Çok ucuz fiyata satılıyor. 5 para 7 para gibi bir şeyle satılmaya çalışılıyor. O sırada bizim Stelyo görüyor Yusuf'u, benden 5 kuruş diyor. Yani çok çok değerin üzerinde. Benden 5 kuruş diyor, veriyor. Yusuf'u alıyor ve bir tarafa doğru giderlerken Yusuf şaşıyor tabii. Yusuf efendi diyor, beni tanımadın mı diyor. Tanıyamadım diyor, kusura bakma diyor. Ben diyor Stelyo, hani herkese kahve vermiştin de zabitin emri üzerine bana bana vermemesini emretmişti ama siz ona rağmen bana kahve vermiştiniz ve o kahveyi helal olsun diye vermiştiniz. İşte o helal kahveden dolayı ben şimdi seni bu esaretten kurtuluyorum, hadi özgürsün deyip parasını da verip İstanbul'a doğru gönderiyor. Ondan sonra ölünceye kadar 40 yıl onlar birbirleriyle irtibatlaşıyorlar ve bu olay üzerine de halkımız bu ne diyelim olumsuzluktan kaynaklanan hikayeyi olumluluğa döndürüp bir kahvenin 40 yıl hatırı var diyerek dilimize mal etmiş oluyor.
O söz oradan geliyor.
Bu fevkalade önemli bir kültürel olgudur. Malum kız istemelerde de bahsettiniz. Kız istemelerin de en müzik taraflarından birisi kız istemeye gidildiğinde kahve ikramı esnasında yaşanır.
Evet.
Herkese normal kahve, istediği kahve verilirken damat adayına, güveyi adayına, damat adayına gelin hanım tuzlu kahve verir. Ve bu tuzlu kahve vermesiyle esasında aile, kız tarafı ailesi damadın sabırlı, zamanı geldiğinde sorunu gündeme taşımayan, ortalığı velvele edemeyen, evet, bir insan olarak, bir sınav olarak görülmüş, öyle derler.
Fedakar belki, değil mi? Evet. Başka gelenekler de tabii ortaya çıktı. Kahveyle birlikte örneğin su ikram edilmesi ya da lokum, çikolata gibi. Bunlar da zamanla ortaya çıkıyor değil mi? Türk kültürüne yerleşiyor.
Tabii tabii. Eski zamanlarda, Osmanlı zamanında şiirlerde var ama şimdi şiirlerin hepsi hatırımda değil haliyle. Gül şeker dediğimiz gül şeker ikram edilirmiş. Yani sanırım bir akide şekeri o. Kırmızı akide şekeri. Bu akide şekeri ile beraber ikram edilirmiş. Zamanla bu akide şekeri sanırım günümüze doğru artık lokuma evrilmiş ve lokum ile beraber kahve lokum ile beraber verilir olmuş. Su önemli. Niye? Suyun hem tıbbi etkisi var hem de gelenekte damak tadının belirlenmesi açısından bir etkisi var. Önce geleneksel damak tadına bakalım. Kahve mutlaka bir şey yedikten sonra, yemekten sonra yenir. Zaten kahvaltı kelimesi de oradan gelir. Önce kahvenin altına bir şey yenmek üzere bir şeyler yenir ve kahve onun üzerine içilir. Kahve aç karnına içilmez. Kahve bir şeyin üzerine içildiği için, bir yiyeceğin üzerine içildiği için ağızdaki diğer şeylerin aromatik kalıntısını su ile temizleyip o kahvenin o tahmis kokusu, kavrulmuş kahvenin tahmis kokusunu Biz hissetmek için su içeriz.
Yani suyu kahveden önce içmek mi? Asıl burada temel amaç.
Hem önce hem sonra var.
Sonra.
Önceden içmenin iki boyutu var. Bir, ağızdaki diğer aromaları temizleyip yerine kahveyi hazırlamak.
Kahveye yer açmak.
Bir de eskiden kahveyle beraber su verildiğinde eğer misafir kahveyi değil de önce suyu içerse karnım aç demekmiş. Ve o karnım aç olduğu için de önce ona bir sofra kurulurmuş. Eğer hemen kahveyi içerse karnı tok olduğu, kahveye devam ettiği bilinirmiş. Bir de kahveden sonra suyu içmek vardır. Kahveden sonra, kahveyi içtikten hemen sonra su içilmez. Biraz beklenir. Yani o kahvenin lezzeti ve aroması dimağa ulaşır. O dimağa ulaştıktan biraz sonra ağızda kalan telveleri mideye göndermek için su içildiğine inanılır. O yüzden suyun böyle geleneksel bir boyutu vardır ama bilindiği gibi kahvede bol miktarda evet kafein var ama oksalat da var. Malum oksalat böbreklerde taş yapar. Bu bir fincan kahvenin oksalat miktarını azaltmak için tıpçılar derler ki kahveyle beraber su içmekte fayda vardır derler. Eskiler tabii kahve İstanbul'a geldiğinde önce kahvehaneler kuruluyor. Kurumlarını getiren bir içecek demiştik ya. Kahvehaneler, bu kahvehaneler daha sonra kıraathanelere dönüşüyor. Şimdi artık oyun yerleri olmuş. Yoksa sosyal kültürel fonksiyonu çok o dönemlerde. Daha sonra kahve sınıf yükseltmiş, sınıf atlamış. Yani herkesin içtiği bir içecek özelliği devam ettirmiş ama daha sonra zengin konaklarının ritüelistik boyutunu yansıtan bir içecek haline gelmiş. O yüzden de onun toplumsal gelişiminin içindeki yerini ayrıca gözlemlemek lazım.
Peki. Peki.
Mesela bu çerçeveden bakıldığında mırra diye bir şey vardı biliyorsunuz. Çift kaynatılmış kahve demektir. Doğu, Güneydoğu'da çok içilir bu.
Peki.
Bu telvesi birinci kaynatmadan sonra telvesi süzülüp ikinci defa kaynatılıp o kahve raihasının suya geçmesini sağlayan bir işlemdir mırra.
Peki.
Mırra önceleri
Sayın Açıkgöz, sürenin sonuna geldik. Toparlarsak seviniriz.
Evet, böylece mırra geleneği gibi günümüzdeki kahve ile ilgili diğer geleneklerde olduğu gibi biz kahvenin tek başına bir içecek değil, günlük hayattaki içecek kültürü, içme ritüelleri, içme kapları, edebiyata etkisi, manilere, türkülere, bilmecelere, tekerlemelere etkisinden dolayı biz kahveyi ciddi miktarda bir kültürel zenginlik olarak görüyoruz ve kahveyi şöyle içsek yerinde olur diyoruz.
Peki. Peki.
Bitiriyorum, merak etmeyin. Kahveyi almak için evin erkeği çarşıya gider, tıpır da tıpır, tıpır da tıpır, tıpır da tıpır. Eve gelir, onu hanım toprak tavada kavurur, tıkır da tıkır, tıkır da tıkır, tıkır da tıkır. Evin erkeği pirinç kahve değirmeninde onu un haline getirir. Çıtır da çıtır, çıtır da çıtır, çıtır da çıtır. Evin hanımı şekeri ve kahveyi suya koyar, ocağa sürer ve orada ocağa sürerken karıştırır. Şıkır da şıkır, şıkır da şıkır, şıkır da şıkır. Kahve köpürmeye başlar. Köpür de köpür, köpür de köpür, köpür de köpür. Ondan sonra kahve keyifle içilir. Höpür de höpür, höpür de höpür, höpür de höpür.
Peki.
Kahve içildikten sonra kahveyi içenler Allah'a şükrederler. Şükür de şükür, şükür de şükür, şükür de şükür. Bu hikayenin uzadığını gören dinleyiciler bana homurdanmaya başlar. Homur da homur, homur da homur, homur da homur. O sırada benim iç sezim der ki bitir de bitir, bitir de bitir, bitir de bitir.
Kahve taşmadan biz de programı bitirelim. Çok teşekkürler. Profesör Doktor Sayın Namık Açıkgöz. Çok sağ olun.